Biraz takıntılıyım ben bu konuda.
Ama cidden vallahi teşekkür ederiz. Bak Hande ile bir haftadır, iki haftadır bu program için konuşuyoruz. Beyaz şöyle yapalım, beyaz böyle yapalım, sahneyi şöyle yapalım, tepeden inelim, oraya çıkalım, buradan atlayalım. Bir sürü şey yapalım. Ve bayağı sen gideceğin bir yere çalışıyorsun. Yani sahneye çıkıyormuş gibi, yani konsere çıkıyormuş gibi çalışıyorsun.
Heyecana ihtiyacımız var. Yani bu işi şu anda 12 yıldır profesyonel olarak yapıyorum.
Evet.
Ve hiçbir konserden sıkılmak, yani bundan çok korkuyorum. Her konsere o yüzden özel olarak hazırlanıyorum. Tabii ki ekip oluyor, arkadaşlarım oluyor. Tek başıma çok zor.
Doğru.
O yüzden bütün o yeni arkadaşların yeni enerjisiyle tekrar yeniden doğuyorum. O yüzden hepsine huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten bütün ekip çok emek verdi. Dansçılarıma ve orkestrama çok teşekkür ediyorum.
Evet, bizler teşekkür ediyoruz.
Çok. Ve Paul Production. Onlara da çok mersi.
Bu işler ekip işleri. İşte burada Leyla ile Mecnun. Sizin ekip izliyor mudur şimdi? Dizi burayı. Hı?
İzliyorlardır.
İzliyor abi.
Tabii tabii.
Mutlaka.
Bugün var mı şu an çekim? Devam mı?
Şu an yok.
Şu anda yok. Hocam kaç gün çekim yapıyorsunuz?
6 gün yapıyoruz abi.
6 gün. Evet.
Yani evet 5 veya 6 gün kesin yapıyoruz. Bir gün dinleniyoruz.
Leyla ile Mecnun seyrediyorsunuz değil mi? Yani seyretmiyoruz demeyin. Seyredin. Seyretmeyen varsa da seyretsin. Şimdi bu dizi işleri de şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Kimisi diziyi inceden kolaya getirir. Bir odanın içinde biter, bir yerde biter, bir evin kenarında biter, orada biter, burada biter. Leyla ile Mecnun'u izliyorsanız şuna dikkat edin. Adamlar bir karede dağdalar, bir karede yerdeler, bir tanesinde fabrikada çekiyorlar. Ötekinde kaç mekan geziyorsunuz abi bir bölüm içinde ya?
Abi geçtiğimiz bölüm gerçekten
Of.
yani off yani.
Ha? Off mu? Evet.
Günlerce sürdü. Ama zevkli, eğleniyoruz. Eşi seviyoruz.
Eğleniyorsunuz değil mi? Evet.
O yüzden çok keyifli geçiyor yani.
Eğlendiğiniz belli oluyor zaten. Yani bayağı belli.
Evet, gerçekten eğleniyoruz.
İsmail abi nereden çıktı abi? Var mıydı böyle birisi İsmail abi?
Gerçekte mi?
Gerçekte değil de hani en azından böyle kafanda böyle bir karakter marakter bir yere paslarım ben bunu diye.
Ya böyle şey vardır ya, böyle mahallede hep o sevilen bir abi vardır böyle. Her zaman İsmail abi diye bir abi vardır.
Evet.
Öyle birazcık da karşılıklı çıktı. Onur abi bir şey söyledi. Ali ile bir şey dedik. Ekip olarak bir şey dedik. Karşılıklı öyle.
Biraz yolda düzüldü herhalde, öyle mi kervan?
Evet. Burak böyle bir güzel bir şey yazdı. Üzerine paslaşa paslaşa bu hale geldi.
Sen sonradan girdin diziye.
Evet.
Evet, riskli bir işti senin için sonradan girmek.
Ya no, yo normal girdim.
Mi? Ha.
Mahalleye de girdim.
Sen izliyor musun diziyi?
Yani birkaç kere denk geldi ama...
Senin mikrofon var mı?
Aa, pardon.
Ha.
Birkaç kere denk geldi ama tabii bütün olarak hikayeyi izleyemedim.
Ya izle ya valla çok acayip bir iş. Yani sahiden çok acayip bir iş. Yani izlemeye de valla tekrar tekrar söylüyorum izleyin diye. Ya, tekrarını kaç kere herhalde seyrettiğimi hatırlamıyorum. Yani Bu kadar absürt bir şeyin tutmuş olma imkanı da yani ihtimali de bir acayip bir durum. Bekliyor muydunuz mesela siz bu işin tutmasını veya biraz geç herhalde insanlar?
Ya açık söyleyeyim şöyle bir şey diyorduk. Onur abi şey diyordu. Ya bir 4 bölüm çekelim biz zaten 4'te kalkarız gibi diyordu.
Ha, evet.
Çünkü çok saçmalıyorduk sette. Yani ya bizi böyle yerin dibine sokacaklar ya da sevecekler gibi bir hal vardı. Ve sevdiler.
En son bölümü anlattı. Cengiz Han'ın yemeğini yemişsiniz herhalde. Evet, bütün ordu üzerinize geliyormuş. Sen daha önce neler yapıyordun Zeynep? Yani Şahan'dan falan da önce ne yapıyordun?
Ben Bodrum'daydım. Bodrum'da doğup büyüdüm. Ondan sonra tabii.
Ha, öyle mi?
Tabii.
Ondan sonra tabii.
Tabii.
He, ondan sonra dedim ki ben <laughs> şeker.
Allah şekermiş, evet. Evet.
Ondan sonra işte ondan sonra dedim ki ben
Yok bir şey yok, yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Ha, hemen de yani, Allah Allah. Yanakları bir inceden bir sıkıştırayım mı şöyle? Ha? Bir şöyle bir. Şöyle bir. Allah. Evet, anlat.
Ondan sonra işte ben dedim ki ben İstanbul'a gideyim, bir sinema televizyon okuyayım dedim.
İstemiyordun, istiyordun da yani bayağı, niyetin de vardı.
Çok çok iyi.
Ha.
Tabii tabii çok niyetliydim. Geldim okudum. 7 yıldır buradayım.
7 yıldır buradasın.
Tabii de bitirdim okulu.
Peki bizim bilmediğimiz dönemde Şahan'dan önce falan başka bir yerde oynuyor muydun da böyle bir...
Kısa filmler çekiyorduk biz.
Evet.
Grubumuz vardı. Ha, orada çekiyorduk, oynuyorduk. Festivallere gidiyorduk.
Bayağı da ince bir dayılık da var içinde ha.
Ha yok.
Hı diyorum, ha, ha, ha.
<laughs>
Ne oldu, bir şey mi oldu? Evet.
Ondan sonra okul bitti işte, iş arıyorum kamera arkasında. Kamera arkasında da çalıştım ben.
Evet, harika.
Çalıştım. Buradan sevgiler.
Evet.
Nerede kamera? Ha. Ondan sonra işte nerede arkaya bakıyorum.
Nasıl çalıştın abi?
Ondan sonra bu seçmelere gittim.
Ben, o ben.
O şekilde başladı Recep'im.
Şahan'ın yanına seçmelere gittin.
Gittim, evet.
Evet, çok da başarılı bir iş çıkarttın orada. Sahiden yani hani belki bir hakkın vardı, o hakkını iyiye kullan. Herhalde bu Leyla ile Mecnun'a senin geliyor olma sebebin biraz oradan biliniyor olman yani.
Sağ olun.
Rica ederiz, rica ederiz. Gerçekten.
Oh de.